Merhaba arkadaşlar. Harika bir ormandayım. Bugün ormanın büyülü seslerini keşfetmeye geldim. Çok heyecanlıyım. Hazırsanız maceramız başlasın.
Merhaba Tan. Sana biraz kendimden bahsedeyim. Ben ormanın kralı aslanım. İnsanlar bizi güçlü ve cesur hayvanlar olarak tanır. Biz aslanlar gruplar halinde yaşarız ve bu gruba sürü denir. Geceleri avlanırız ve çok hızlı koşabiliriz. Aslanlar genellikle savanlarda yaşarız ve avlanarak besleniriz. Ama avlanmayı genellikle dişi aslanlar yapar. Erkek aslanlar ise sürüyü korur. Ayrıca günün çoğunu uyuyarak geçiririz. Biliyor musun, bir aslan günde yirmi saate kadar uyuyabilir. Çünkü enerjimizi büyük avlar için saklamamız gerekir. Kükrememiz hem diğer aslanlara mesaj göndermek için hem de bölgemizi korumak için çok önemlidir.
Vay canına. Çok güzel şeyler öğrendim. Çok teşekkürler. Güle güle.
Merhaba Tan. Ben bir zebrayım. Sence benim çizgilerim siyah üstüne beyaz mı? Yoksa beyaz üstüne siyah mı? Bazen karar veremiyorum açıkçası. Şaka bir yana çizgilerimiz her zebrada farklıdır. Tıpkı insanların parmak izleri gibi. Ayrıca çizgilerimiz bizi sıcaktan korur ve avcıları şaşırtır. Biz zebralar Afrika'nın geniş çayırlarında yaşarız. Büyük sürüler şeklinde dolaşarak kendimizi daha güvende hissederiz. Düşmanlarımızdan kaçarken sürümüzle birlikte hareket ederiz ve hızlı koşabiliriz. Biliyor musun, bir zebra saatte altmış beş kilometre hıza ulaşabilir. Benden şimdilik bu kadar. Görüşürüz.
Vay be. Bu güzel bilgiler için çok teşekkürler. Görüşürüz.
Merhaba Tan. Ben bir deve kuşuyum. Biliyor musun, biz dünyadaki en büyük kuşlarız ama uçamayız. Bunun yerine çok hızlı koşarız. Saatte yetmiş kilometre hıza ulaşabilirim. Biz deve kuşları büyük yumurtalar bırakırız. Hatta dünyanın en büyük yumurtalarını biz yaparız. Bir de herkes bizim kafamızı kuma gömdüğümüzü sanıyor ama bu doğru değil. Tehlike anında hızla kaçarız ama bazen yere eğilip uzun boynumuzu saklayarak kendimizi çalı gibi gösteririz. Uzak mesafeden bakıldığında bu, kafamızı kuma gömmüşüz gibi görünebilir. Ama aslında biz her zaman çevremizi dikkatlice izleriz.
Demek ki bu sadece bir efsaneymiş. Gerçekten harikasınız. Görüşürüz.